Makine üzerindeki plastik şeridi kesiyoruz. Kutuyu palete bağlayan metal zımbaları kutudan ayırarak kutuyu yukarıya doğru alıyoruz. Makine kutusunun üzerindeki poşette kullanım kılavuzu ve makinenizi çalıştırmak için biri yedek olmak üzere iki kullanıcı anahtarı bulunmaktadır. Makineyi palet üzerinden yere indiriyoruz. Katlanır koldaki ayar vidasını gevşeterek kolu istediğimiz seviyede sabitleyebiliyoruz ve ayar vidasını sıkıyoruz. Fırçayı takmak için kullanım kolundan tutarak makineyi yatırıyoruz. Fırçayı göbek kısmından tutarak yerine yerleştiriyoruz. Hafifçe yukarı bastırıp saat yönünün tersine çevirerek fırçayı yerine sabitliyoruz. Gerektiğinde sökmek için yine fırça göbeğinden tutup hafifçe yukarı bastırıp saat yönünde döndürmemiz yeterlidir. Fırça montajı bitince makineyi düzeltebiliriz. Kullanım kolunun yükseklik ayarı da yapılabilmektedir. Ayar vidasını gevşetin, seviyesini boyunuza göre ayarlayın ve ayar vidasını sıkın. Makine üzerindeki sarı renkli bölümler kullanıcının o bölümlere kullanım esnasında müdahale edebileceğini belirtmektedir. Açma kapama anahtarı, çalıştırma mandalı, kol yükseklik ayar vidası, tank kaldırma kolları, su kapağı, emiş aparatını indirme pedalı gibi. Bataryanın lityum iyon olması sebebiyle dilediğiniz zaman şarja bağlayabilir, dilediğiniz zaman şarjdan çekip kullanmaya devam edebilirsiniz. Şarj cihazını asla U P S cihazına bağlamayınız. Bu durum cihazda hasara sebebiyet verebilir. Şarj kablosunu sarma makarasından söküp şebeke elektriğine bağlayın. Şarj cihazının üzerinde üç adet lamba mevcuttur. Error. Bu lamba kırmızı olarak yanarsa şarj cihazında veya bataryada bir arıza olduğu anlamına gelmektedir. Charging. Şarja bağladığımızda sarı şarj lambası yanıp söner. Doluluk belli bir seviyeye geldiğinde ise sarı lamba sürekli olarak yanacaktır. Bu şarjın devam ettiğini ve bataryanızın dolmak üzere olduğunu gösterir. Full. Bu lamba şarj tamamlanınca yeşil olarak yanacaktır. Şarj süresi boş bir batarya için yaklaşık üç saattir. Temiz suyu makineye doldurmak için kirli su tankının kolunu kaldırıp tankı dışarıya alıyoruz. Sarı kapağı çevirerek yerinden çıkartıyor, su ve kimyasalı bu bölüme koyuyoruz. Daha sonra sarı kapağı çevirerek yerine takıyoruz. Su ve kimyasal koyarken dışarıya su taşmamasına azami şekilde dikkat ediniz. Su pompası ve vakum motoruna giden hat bu bölge üzerinde bulunmaktadır.
Kullandığınız kimyasalın etiket bilgilerine göre dozajlamayı yapabilirsiniz. Yoğun asit ve baz içeren, bekleyince dibinde tortu oluşturan ve aşırı köpüren kimyasal kullanmayınız. Olası durumda temiz su tankını boşaltmak istersek ilgili bölümdeki hortum ucuna bağlı jakı üst kayar bölümden çekip çıkartıyoruz. Hortumu yatırdığımızda su boşalmaya başlayacaktır. Su tamamen boşaldıktan sonra jakı yerine takıyoruz. Klik sesi duyulunca jak yerine oturmuş demektir. Kirli su tankını dolduğunda boşaltmak için küçük sarı kolu yukarıya kaldırın ve üst kapağı çıkartın. Kirli suyu kavisli olan bölümden devirip dökebilirsiniz. Koku yapmaması için her kullanımdan sonra tankın boşaltılıp temiz su ile yıkanması gerekmektedir. Kirli su tank kapağını geri takarken küçük sarı kolun yukarıda olması gerekmektedir. Aksi halde kapak yerine oturmayacaktır. Kirli su tankını yerine oturtun ve tutma kolunu aşağıya indirin. Makinamız bu şekilde çalışmaya hazırdır. Eğer makinayı bir yerden başka bir yere sevk etmek istiyorsak tutma kolundan makineyi aşağıya doğru bastırıp tekerlek üzerinde sürebiliriz. Kutu içerisindeki poşetten çıkan anahtarı yerine takın. Su anahtarını açın. Emiş aparatını fırça gövdesi üzerindeki sarı pedala basıp aşağıya indirin. El tutamağındaki sarı mandala bastığınızda makinenin tüm fonksiyonları aktif hale gelecektir. Dilerseniz su ayar vanasından zemine verilecek suyun ayarını yapabilirsiniz. Makineyi temizlik yapılacak alanda ileriye doğru hareket ettirerek kullanabilirsiniz. Sarı mandalın bırakılması halinde fırça ve su pompası anında çalışmayı keser. Vakum motoru da beş saniye sonra kendini kapatır. Ekrandaki sembollerin tanımları. Batarya lambası. Yeşil olarak yanarsa akü doluluk oranı yeterli. Turuncu yanarsa akü boşalmak üzere olduğunu gösterir. Kırmızı yanarsa akü tamamen bitmiştir. Hiçbir fonksiyon çalıştıramazsınız. Derhal şarja bağlamalısınız. Eko lambası. Eko anahtarı açıldığında mavi olarak yanar. Eko mod anahtarı açıldığında makina vakum motorunun gücünü yüzde otuz oranında azaltıp gürültü seviyesini düşürecektir. Bu durum aynı zamanda batarya kullanım süresini de bir miktar arttıracaktır. Fırça lambası. Fırça motoru çalıştığında bu lamba yeşil olarak yanar. Turuncu olarak yanıp sönerse fırça motorunda bir problem olduğunu gösterir. Vakum lambası. Vakum motoru çalıştığında bu lamba yeşil olarak yanar. Turuncu olarak yanıp sönerse vakum motorunda bir problem olduğunu gösterir. Su lambası. Su anahtarı açıksa su pompası çalışmaya başladığı anda yeşil olarak yanar.